Şimdi ne yapacağız? Acaba her şeyi söylesek mi? Olmaz. Acaba yılana mı sorsak? Sen kafayı mı yedin? Yılana sormak büyük bir hata olur.
Yok ya.
Ya hocam, ben bunu döveyim mi?
Ne yaptım ki? Zaten bir daha yok ya dersen ben yapacağım. Bence keçiye ve sıçana soralım, belki onlar bir şey biliyordur. Ben görünmez olup onların yanına gidiyorum. Belki de bu iyi bir fikir değildir. Ne demek istiyorsun? Yani belki de gerçekten öğrenmememiz daha iyidir. Sen de mi sakladıkları şeyi savunuyorsun? Hayır, sadece onları dinleyip öğrendiğin şeyin seni nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz, belki de bu yüzden senden saklıyorlardır. Ne olursa olsun gerçeği öğreneceğim. Tamam, seni durdurmayacağım. Bence keçiye ve sıçana soralım, belki onlar bir şey biliyordur. Sence onlara güvenebilir miyiz? Ne mantıklısı bu, hem bir şey görürsem söylerim. Tamam, gideceğimizi oğlak ile boğa'a söyleyeyim. Boğa, oğlak nerede? Tuvalete gitti. Neyse, biz dışarı çıkıyoruz. Tamam. Aklına başka bir şey gelmedi mi? Ne deseydim? Görünmez bir şekilde etrafınızda dolanıyor mu deseydim? Neyse, ne öğrendin? Onlar da tam olarak bilmiyorlar gibi görünüyor. Nasıl yani? Her şeyi anlatır.